Evet, Matematik Sokağımıza hoş geldiniz. BBO OĞUL COLLECTİON firması tarafından yapılmış olup şu anda montajımız bitmiş durumdadır. Matematik Sokağı'nda matematiğimizi hem geliştirici hem eğlendirici hem de oyun çerçevesi içerisinde sekseklerimiz burada. Çocuklar seksek yaparak yine Roma rakamlarıyla, yine burada yön pusulamız var. Kuzey, güney, kuzey, kuzey kutup yıldızı. Aynı zamanda da görsellerimiz eğitici bilgilerimizle doldurulmuş olup öğrencilerimize ek bir bilgi, görsel, eğlenceli öğrenim sunma gayreti içerisine girmiş bulunmaktayız. Evet. Yine 9'ar 9'ar sayılarımız var burada. Şunları şöyle alalım. Yine burada ikişer ikişer sayılarımız var. Adımlarla şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 diye devam ediyor. Burada üçer üçer sayılarımız var. Burada 9'ar 9'ar sayımız var. Orada 8'er 8'er sayımız var. Ve burada buharlaşma, yine eğitici bir görselimizle karşı karşıyayız. Damıtma, mıknatısla ayrıştırma, karışımların ayrılması, tasarım tamamen firmamıza ait olup kurumlarımıza hizmet etmeye devam etmekteyiz. Yine burada beşer beşer sayılarımız saatli bir şekilde seksek oynayarak çocuklar koridorlarda hem oynayıp hem eğlenip hem de zaman akışı içerisinde matematiklerini daha iyi bir şekilde anlamaya çalışacaklar. Yine burada beşer beşer sayılarımız. Burada yine burada bir farklı matematik sayımız var. İşte başlangıcımız buradan 4, 2, 3, 1, 2 ve oradan labirent şeklinde şuradan şöyle geliyor öğrencimiz. Şöyle geliyor ve şurada bitiyor. Bu sayıların anlamlarını Ve amaçlarını bakalım bilebilecek misiniz seyreden arkadaşlarımız. Yine burada sekseklerimiz var. Eğitici birer birer sayılarımız var. Yine burada ikişer ikişer sayılarımız var. Yine burada beşer beşer sayılarımız var. Ve burada açılarımız var. Yine burada açı cetvelimiz var. Dar açı, dik açı ve geniş açı olmak üzere açılarımızın tamamı 180 derece açımız var. Yine bu köpeğimiz burada, kedimiz burada. Yine sekseklerde çocukların oyun koridorumuzda seksekleri var. Yine eğlenceli öğretim amaçlamış olup tavşanımız burada. Burada uzunluk ölçülerimiz var. Uzunluk ölçümüz normal ölçülerin birebir aynısı bulunmaktadır. Yine burada farklı bir üçer sayılı sekseklerimiz var. 3, 6, 9, 10, 2 bu şekilde devam ediyor. Yine burada papağanlarımız var, kurbağamız var, farklı böceklerimiz var. Yine burada gezegenlerimiz var. Neptün, Dünyamız, Venüs. Yine burada ayaklarımız var. Gezegenlerden diğer gezegenlere bir geçiş süreci var. Gezegenler üzerine yürüyerek gibisinden Uranüs var, Mars'ımız var burada. Merkür'ümüz var. Merkür'den koşa koşa nereye gidiyoruz? Güneşimize gidiyoruz. Yine burada sekseklerle Jüpiter'e varıyoruz. Yine burada bir gezegenimiz var. Ve Güneş'ten sonra uçağımızı atlıyoruz. Neresi? Dünyadan ahirete doğru bir yolculuk. Essela sonunda. Yine burada kız çocuğumuz var. Ve tasarım, imalat ve montaj BBO OĞUL COLLECTİON.